Şimdi göstereceğim yöntemi panik atak gelirken, sinirlenip kontrolü kaybetmek üzereyken, uyuyamadığında ve yoğun stres yaşadığında kendini sakinleştirmek için kullan. Ellerini göğsünde bu şekilde çapraz hale getir. Hafifçe ve sırayla göğsünün iki yanına dokunmaya başla. Bunu yaparken derin nefes al. Bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Kaygı, stres ve panik geldiğinde beyninde neler oluyor biliyor musun? Sağ yarımküre tehlike var diyerek panik sinyalleri gönderir. Sol yarımküre dur bir düşünelim, gerçekten bu kadar korkmalı mıyız der ama o sırada sesini duyuramaz. Beyninin sağ ve sol yarımküresi senkronize çalışmazsa kaygı, korku ve stres mantıklı bir şekilde işlenemez. Bilateral uyarım, yani iki taraflı uyarım, beyninin iki yarı küresi arasındaki iletişimi artırarak bu sıkışmış duyguları çözmene yardımcı olur. Buna kelebek sarılması denir. Bu yöntemi dene ve benimle nasıl hissettiğini paylaş.